Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 200 bin liralık kasamızla Big Bass Splash'e geldik. Şöyle 300'den 20 turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Günlerden de bugün arkadaşlar 7 Temmuz Pazartesi günü, bilginiz olsun. Kankam girdik mi? Ulan hızlı girsek iyi olurdu da neyse, daha yüksekten girerim ben, problem yok. Bu arada arkadaşlar daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, verdiğiniz desteklerden dolayı da gerçekten eyvallah. Girdi. 40'tan girdik. Baba biliyor. Güzel güzel. Bak şimdi şu level 2'yi alayım ama Big Bass Splash. Hadi benim bebeğim, ver şunu. Ananı yiyeyim. Keşke onu verseydin. Kendimiz gitmek zorunda kaldık şu an. Çarpı 2'ye gidersek ama her türlü 100x 40.000 ödemeyi alırız buradan ya. Çarpı 2 net lazım. Bu arada kasayı da yapma hedefim minimum 3-4 katı kanka. Aksi takdirde çıkmayı pek düşünmüyorum. Üstüne gidebildiğim kadar gideceğim. Umarım ki bunu başarabiliriz. Bu arada bu gece tam saat olarak 12.30-1 gibi canlı yayınım olacak. Bu canlı yayınımızda en az 10-15.000 TL nakit çekilişi yapacağım ve ayrıyetten de free spinler de atacağım. Tabii ki kaçırmamak adına da dostlar kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Bunun da bilgisini siz değerli dostlarıma vereyim. 3 tane daha lazım da 3'te 3 imkansız, en düşük kazancı verdi şu an. Ve böyle bırakacak gibi duruyor. Son. Vallahi böyle bıraktı galiba. Evet. Aşırı kötü ödeme. Ulan zaten bir şey yemedin ki o yemediğini bile <laughs> vermedin ya. Ayıp. Ulan back to back mi? Ver alttakini hemen. Seni hınzır. Gösterip de vermemek yakışmadı. Ya bir özür dileme hareketi yakışır aslında buna girerse. Vallahi yakışır. O lazım. Çok fazla da 2 atıyor. Bir 20 tur daha saldım. Eğer girmezse arttıracağım. 500'e çıkacağım. Plana taktiğe her zaman sadık kaldığımız gibi sadık kalacağız abi. Üstüne gideceğiz bir şekilde. Girer misin? Yıldız yatağından kalkan bir aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa. Ananı yerim işte böyle. Şimdi level 2'yi ver bakayım. Bir yanım git diyor, bir yanım kal, bir nefes al, içimde kal. Tamam. Level 2'ye kendimiz gideceğiz. Problem yok. Daha fazla Hasan var, daha fazla balık var. İşimiz bence burada olması gerekiyor. Minimum 40.000'i alırız ya. Çarpı 2'ye yeter ki gidelim. Hadi elinden geleni ardına koyma. Yapabildiğin kadar, atabildiğin kadar Hasan at. Bak beni sinir etme. Kaldı 8. Bir müdahale koyacağım. Tık. Kaldı 7. Hiç zorlamıyorsun kendini ama tamam. Güzel. Ben seni zorlayacağım, merak etme. Ben zorlayacağım seni. Sıra elbet bize de geçecek. 3 tane daha lazım. Olur. Çöp at. Ama bir şekilde gönder kanka, problem değil.
Hadi iki tane daha lazım yarı yarıya. Atla. Hı. İlla müdahaleyi koyacağız böyle almak için. 2'de 1 daha lazım. Burada atarsa çok iyi olur, sona bırakmazsa. Sona kalan dona kalmasın ya. Ver şunu kanka. Aferin lan sana. Helal olsun. Bak helal olsun. Harbiden helal olsun. Şimdi burada en az 2 ekran yapmam lazım ve adam akıllı yüksek balıklara gelmen lazım diye düşünüyorum. 40'tan aşağı ödeme kanka işte. Öyle söyleyeyim. Kaldı 8. Burada da gelmezse müdahale koyacağım. Bir tane derken geldi de iyi balıklar değil. 7 spinde bir şeyler lazım bize. 5600 buradan. Keşke çarpı 3'e gitse de zor. Tık. Allah. Ekran bu işte. Ona vermesi lazım. O da olur. Bu da olur. Aferin lan, eline sağlık. Bu da güzel. 3 spin var. 17.600 de buradan devam, bozma. Neredeyse 100x ödedin zaten. Belki çarpı 3 yaparız bir anda. 2'de 2 arka arkaya tık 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 atarsa olur da. Aha, yoksa ona kalan da ona kalmasın, gönder lan. Hadi götür beni çarpı 3'e Big Bass. Allah be. Vallahi gitsek iyiydi de neyse neyse, neredeyse 100x ödedi. Okey. Ödemeler düzeliyor. Şimdi 10 tur. Allah girdi mi? Vallahi girdi, ip gibi dizdi hem de. 10 tur back to back için salacağım diyecekken kendi direkt salmadan girdi. Level 2'yi alabilir miyim? Kanca geldi. Ne var yanına bakalım. Yanına bir şey yok. Çok hızlı çevirdi. Aynen baş var yanına. Level 2'ye gidersek kendimiz iyi olur. Yine aynı şekil bir ödeme lazım ardına. Bunu da yaparsa rahatlatır. Daha da riske atarım kasayı yani. Hı hı. Ne güzelsin lan sen öyle. Erken atıyorsun falan. Hayırdır? Aramız güzel galiba. Olur. 8'de 2 tane daha. Yakışıklım benim ya. Maşallahım var Big Bass Splash. Gönder gelsin oğlum. Mezara mı götüreceksin? Kaldı 6. Bir müdahale koysam. Kaldı 5. Arka arkaya at şu iki taneyi ya. Hadi be. Zorla biraz kendini. Kadim slot oyunlarından birisin. Hadi hadi. Ama yapma. Tık, son spin. Çok kötü ödedi böyle bırakırsa. Sonda da mı yok bir şey? Ayıp. Harbiden ayıp. Çok hızlı girdi tekrar. Yemedi bir şey ama ödeme de gelmedi. Sorun o. Bir 10 tur back to back için saldım. Girmezse 500'e çıkacağım derken yine mi girdik? Vallahi yine girdik. Özür dilemeleri beni bitiriyor. Bak özür diliyorsun böyle hemen affediyorum seni. Aferin lan sana. Maşallahım var. Ne yalan söyleyeyim, oyun şu an güzel. Umarım nazar değmez de adam akıllı düzgün ödemelerde alırız. İstediğimiz şeyler bunlar bizim.
Şimdi kanka çarpı 2'ye gidiyoruz. 12 spinimiz var. Haydi BigbassSplash. Ananın mış. 2 milyonluk altın balığı koydun. Keşke versen de. Göstermek de olmuyor bu işler. Gözdağı verme bize. Megalodonlar nerede evlat? Var mı? Oh olur. Olur kanka. Fena değil. Fena değil. 9'da 3 tane daha lazım. 3 çarpı 2'ye gidersem iyi rahatlatır bizi. Buradan 9200. 3 tane daha atman gerekiyor Splash. Hadi benim bebeğim. Yapabilirsin. Çok güzel. Arka arkaya. Haydi gel gel. Aldı 7. Ya böyle çöp bir ekran yap. Direkt at işte. Bomboş da olur. Ama 2 tane daha bir şekilde lazım bize. İyi bir ödeme için. Bir müdahale koyacağım artık. Arka arkaya çok boş geçiyorsun ya. Yok mu çarpı 2? Vallahi yok galiba. 2'de 2 zor. Harbiden zor. Son. Ödeme gelmedi ama çok içeri alıyor ya. Acaba yüksekten bir anda denesem kasayı yok edebilir mi? Düşüncelerim beni bitiriyor kanka. Aklımda dönen şeyler. Dur bakalım. 500'den bir 20 tur salalım. 2'yi gördüm. Girebilir buradan. Hızlı gösterdi çünkü. Var mı? Hadi. Bir 10 daha salacağım. O 2'nin hatırına. Girdi mi? Hadi be. Yalnız çok geliyor ha. Ama galiba gel gel bu. Hemen 600'e çıkalım. Aynı yerden devam edersek içimizden geçmesin. Hiç gerek yok öyle şeylere. Girdi. Hadi be oğlum bir daha. Kanka yapma böyle ya. Bir 10 daha saldım valla. <clears throat> Şöyle yapsak. 700'e çıksak. Verdiklerini alıyor şu an. O yüzden problem yok. Gidebildiğim kadar gideceğim. Geldi mi? Hadi be oğlum 70 binden girsek çok güzel olacak. Ver şunu. Bu. Çok iyi. Çok iyi yerden girdik. Ama bonusları da iyi alırsak rahatlatırsın. BigbassSplash. Tamam, level 2'yi de alabilir miyim yanına? Lazım acilinden. Çok güzel. Var ya muazzam bonus. Daha da veriyor bu arada. Ne veriyor?
Daha fazla balık da geldi. Hala verecek. Artı 2 mi gelecek yoksa? Evet. Kanca da gelir mi? Yok, hızlı çevirdi, tamam. Kanca gelmiyor ama problem değil. Çok iyi bonuslar. Bak buradan minimum kanka 70.000 kesin ödemen lazım 100x. Ama bence 140.000 200x falan düşünüyorum yani. Yeter ki şu Hasanlar iyi balıklara gelsin. Çarpı 2'deyiz bak. Kendini şaşırma, adam akıllı gel. Bak mesela bunlar lazım. Tık kaldı 9. Çok iyi ekranlar kaçıyor. Çok iyiler kaçıyor. Hadi be oğlum. Bir kendine gel. Geldin de bu ne? Çok kötü. Böyle gelme kendine, bir adam akıllı gelmen lazım. Fena değil, fena değil, iş yapar ama daha 5 spinimiz var. 2 tane daha gelir mi çarpı 3 için acaba? Onlar lazım bana şu an. 2 tanecik kanka. Gönderir misin arka arkaya? Hadi Big Bass Splash. Bir müdahale atsam. Kaldı 2. Çok zor. Bir tane daha atsa bari. Ananın gözü. 1.750.000'lik altın balık gösterdi bu sefer de. Boşa gösteriyor. Bir tutsak göreyim. Bir onları alsan o zaman anlayayım işi ama yok yani. Gösterişlerde kardeşimiz showman biraz. Şöyle yapsak. 20 tur back to back için salsam 70 binden girer miyiz tekrardan? İyi de ödemedin ya, belki yapabilirsin. Ara ödeme falan da yok. Güzel güzel. 800'e çıkarttın beni. Problem değil. Ben geleceğim senin üstüne dediğim gibi. Adam akıllı ödeme alana kadar da durmayacağım. Tatmin olmam lazım. İçeri giriyorsun ama ödemelerimiz zayıf. Onu da düzeltirsek çok iyi olacak bizim için. 90 bine çıktım. Buradan girerse iş yapar. Burası iş yapar. Ama iki skater hiç göremiyorum bak. Vallahi hiç göremedik. Hemen bin. Madem öyle gel bakalım. Girdi. Çevir gir. Yapma. Girmem lazım be. Buradan alırsa var ya muazzam olur. Ama çok yemeden tabii ki. Bir 20 daha saldım. Girdi. Yukarıda. Çevirdin aşağıya verdin. Ananı yiyeyim. Niye vermiyorsun Splash? Niye niye? Burada da vermezse biraz sıkıntıya sokabilir. Aferin lan sana. Çok iyi. 100 binden girdik. Bak şimdi. Çarpı 2'yi alalım şu level 2'yi bir. Ver kanka onu bir kendine gel. Kancana sokayım. İstemiyorum ki ben kanca ya. Ne var yanına, var mı bir şey? Var. Ne var ama? Daha fazla balık var. Artı 2 falan olsa çok daha iyi olacak. O da geliyor galiba. Tamam, iş yapar. Bu bonuslar iş yapar. Kendimiz çarpı 2'ye gidersek 10 numara iş yapacak bonuslar aldık bak. Çarpı 2'ye gidersek minimum 200 bin bekliyorum buradan.
Hadi benim güzel bebeğim. Elinden geleni ardına koyma. Şu çarpı 2'ye git Big Bass. Hadi. Slot oyunlarının en güzeli. Valla. <clears throat> Seviyorum ya seni. Yeter ki öde ama. Aramız bozulmasın. Megalodon atar mısın acaba? Büyük balık var mı? Oha. Ananı yiyeyim. Hepsi mi hamsi olur? Ya olur da hepsi mi yani? Ya bir kendine gel. Rica ediyorum kanka, yapma böyle. Ne kadar güzel gülüyorsun bak. Biz de güldür. Biz de güldür. Biz de gülelim. Hakkımız yok mu? 7'de 2 tane daha lazım ama aynı şekilde. Çöp at at. Gelsin. Hadi. Bir müdahale atsak kaldı 5. Buraya atarsa girerim. Buraya lazım, yapma. Çok iyi ekrandı be. Kanka zor. 3'te 2 zor. Ne yalan söyleyeyim. Aha. Sanki yapacak. Bir tane daha gelir mi? Sanki bir tane daha gelir gibi. Eline koluna sağlık. Çok iyisin. Kesinlikle lafım yok. Sonunda var mı? Orada da atsa zaten çarpı 3'e doğru yolumuz vardı. Tamam tamam. En az 2 ekran dolu dolu istiyorum kanka. Büyük megalodonları istiyorum. Yapabilirsen. Bak bunlar güzel mesela. Allah çok iyiler kaçıyor. Tık kaldı 9. Kendin yap bir şeyler. Fena değil, fena değil, iş yapar. 18.000 buradan 8 spin kaldı. Devam, bozmayalım. Oyunu açtık ya zorlayınca. Şu an fena gitmiyor. Bak bunlara bir kanca çekse işte. O zaman muazzam olacak da o kanca hareketini yapamıyoruz. Kaldı 4. Bir müdahale atsak. Ah çok iyiler gidiyor vallahi. Bir kere böyle bir ekran yakalayamadım yani. Hep çer çöp bize gelince. Zorlayacağız. 62x ödedi oyun. Ya kasamız iyi de. Hızlı bir back to back keşke yapsa burası. Çok fazla düşürmeden bir tekrar giriş, özür dileme hareketi yapıp çok iyi bir ödeme atsa, rahatlatsa beni. Olmaz mı? Bu arada arkadaşlar çok fazla nereden oynadığımı soruyorsunuz. Yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun, girdi. Eline sağlık. 120 binden içerideyiz. Fazla da yemedi. Çok iyi yerden giriş sağladık. Bak. İyi bonuslar gelsin. Şu level 2'yi ver artık. Ay artı 2'ne sokayım. Şimdi bir de boş atarsın ki boş atıyor bak. Hızlı çevirdi, gördün mü? Ah. Umarım ki öder. Çarpı 2'ye giderse okey. Her türlü öder. Ama gitmezse sıkıntı.
Dur bakalım, olacak olacak. Her şey elinde sonunda olacağına varır. Şuraya bak. Kaldı 9. Aha. 2 tane attı. Bak bu çok iyi oldu. Çarpı 2'nin yolunu açtık şu an. Daha spinimiz bol. 2 tane daha gerekiyor. Hadi benim bebeğim. 7'de 2. Çok iyi. Tamam. Bence bir tane daha attı. Big Win de yazmadık. Göndermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Fazla bile atabilir. Önce bir 1'i alayım da. Hadi. 3'ün biri gel artık. Kanka çok iyi ekranlar yapıyorsun da. Bu Hasan nerede ya? Gitmeyeceğim mi çarpı 2'ye? Sona kalan gerçekten dona mı kalacak bu ekranlara? Aferin lan sana. Bunları yap ya. Rahatlat beni, yeter artık. Oh, şimdi çarpı 2 çok önemli. 120 binden aşağı ödemez diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Gönderebildiğin kadar gönder. Burada 100 bin daha ödese var ya üf. 10 numara olur da dur bakalım. Bunları atsa işte. Olacak ama atmıyor. Hadi Big Bass. Buraya bak. Böyle düzgün bir tane ekran yakalayamadım ya derken ardına koydu. Eline sağlık. Bak bunlar gerekiyor bana. Çok iyisin ya. Nazar değmesin, aferin. 76.800 buradan çok iyi ödedi burası. Daha da atabilir şimdi. İyi bir ekran yaptı ya. Bir tane daha düşünüyorum, verebilir bir tane daha. Tamam. Keşke 4'te 2 atıp çarpı 3'e gitsek. İnsanoğlu nankör kanka. Verdikçe istiyor. <laughs> Of, çok iyi ekran. Vallahi çok iyi ekran. Bak, galiba çarpı 3'e gittik. 3'ün birini de atabilir. 57.600 de buradan sakın bozma. Lütfen. Gelir mi la? Gelir mi? Var mı öyle bir delikanlılık? Vallahi attı. Şimdi içinden geçtim senin işte. Bu şansı bana tanıdığın için teşekkür ederim Splash. Hadi bebek. Sonunda bir tane daha atsa çarpı 10 bile yapabilirim bu arada. Canın sağ olsun. Çarpı 10 zor ama şöyle söyleyeyim. Bir bu kadar daha ödeyebilir. Bir bu kadar daha ödeyebilir. Hadi güzel balıkları istiyorum seni. Bir müdahale atacağım. <clears throat> Tamam, güzel. Burası güzel kanka. 43.200, daha 9 spin var, devam. Bozma. Kasa güzel katlandı bu arada. Ha, iyi iyi iyi. Aldı 8. Var mı? Hadi elinden geleni yapmayı dene ya. Şunlara mesela at kanka. Niye ekran bunlar? Olur. Vallahi çok iyi. Tamam. Tık. Buradan da 39.600. 5'te 2 tane daha gönderirse çarpı 10'dayım şaka maka. Verir mi acaba? Arka arkaya bir anda. Buraya bak. Yapabilir. Vallahi yapıyor galiba. 3'ün biri de gelebilir.
Galiba geldi. Galiba geldi. Hadi. Tık. Sokayım. Var ya gelse muazzamdı da. Neyse çok iyi çok iyi. Hayatta devam etmem ki. Hayatta devam etmem. Dostlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gece de dediğim gibi yayınım olacak ve dağıtımları sağlayacağım. Allah'a emanet olun. See you later.